Niye geldiler acaba buraya Onur Bey?
Ne bileyim, Emir'e oyuncak mı alacak şimdi bunlar?
Yok artık, daha neler.
Hele bir denesinler. Hele o adamın aldığı oyuncağı Emir'e bir versin.
Oo hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayri Bey. Nasılsınız?
Sağ olun hocam, sizi sormalı.
Ben deyim, sağ olun.
Buyurun otur hocam, bir çay ısmarlayayım size.
Sağ olun Hayri Bey. Biz hiç oturmayalım. Kendimize bağışlayacağınız oyuncakları alıp gidelim. Uğrayacağımız başka yerler de var çünkü.
Bu arada size çok teşekkür ederiz. Sayenizde kermesimiz renklenecek.
Ne demek hocam hanım, bir faydamız olduysa ne mutlu bize. Peki hocam, geçelim depoya, malzemeleri hazırlayalım beraber.
Tabii.
Ben de geleyim mi?
Yok hocam gerekmez, biz hocamızla hallederiz.
Tamam, ben buralardayım.
Ne yapıyorlar bunlar içeride ya?
Galiba Emir'e oyuncak seçiyorlar Onur Bey.
Ne oyuncağıymış bu bakalım, hala seçemediler.
Onur Bey, Onur Bey, Onur Bey! Hayda, yine başlıyoruz.
Aa, Onur ne işin var senin burada?
Ah, Lale. Ben Emir'e oyuncak almaya geldim. Asıl senin ne işin var burada?
Yani biz de Uğur Bey'le çocuklarımıza oyuncak bakıyorduk.
Öyle mi? Ben de Emir'e sabretmeyi öğretecek bir oyun arıyorum. İleride büyüdüğünde öyle fevri kararlar vermesin.
Aa, bak. Ben senin için çok güzel bir oyuncak buldum. Para kasada toplanıyor. Dönüyor, dönüyor, duruyor. Tam sana göre oyun.
Yani öyle bir oyun olsun ki dinlemeyi, hoşgörülü olmayı öğrensin benim oğlum.
Aa, Samet.
Tanındım. Aa, Lale Hanım.
Ne işin var burada senin?
Ben yeğenlerime oyuncak bakıyordum da. Onur Bey.
Samet?
Dünya küçük işte.
Lale Hanım, gidebiliriz.
Peki koliler?
Hayri Bey depodan arabaya taşıtırdı bile. Trafiğe kalmayalım.
İyi madem. Beyefendi, umarım aradığınız oyuncağı bulursunuz. Beyefendi size de iyi alışverişler.
Ben de mi beyefendi?
Hı hı.
Birader hop! Nereye gidiyorsun?
Kırdım.
Nasıl kırdın birader bunu?
Düşürdüm, kırdım, sonra konuşuruz.
Hayır hocam, nereye gidiyorsun? Gel şuraya.
Ya çok hayırlı bir iş için gidiyorum, geleceğim.
Hayır gidemezsin, parasını öyle öyle git.
Ya abicim geldim de öderim ben onu ya.
Hayır gidemezsin dostum.
Geliyorum. Onur Bey! Hayda! Kaldık mı elimizde böyle özgür heykeli gibi burada ya? Lale Hanım'a da bak sen, hiç beklemezdim ha. Nedir bu yenilmez ailesinin kızlarından çektiğimiz? Gerçi sen Lale'yi bırak Sametciğim. Nergis'i ne yapacağız sen onu düşün.
Emir'im anne geldi. Oğlumun pire.
Anneciğim Uğur Bey, okuldan öğretmen arkadaşım kermes için beraber eşya topluyoruz.
Memnun oldum.
Merhaba.
Merhaba.
Geçin buyurun. Aşkım ben seni böyle çok özlüyorum ama. Kokunu özlüyorum ben senin. Ay ben bu şekilde artık işe gidemeyeceğim.
Belli bir süre sonra alışıyorsunuz.
Ay ben sizin burada olduğunuzu unuttum. Emir bak, Uğur amca.
Merhaba Emir. Ne haber yakışıklı?
Uğur Bey, çayım hazırda var. Kahve falan da isterseniz yaparım.
Hiç zahmet etmeyin. Ben eşyaları alıp gideyim.
Anneciğim eşyalar nerede?
Yukarıda yavrum. Ama o yeter mi bilemiyorum. Acaba yanına bir kek falan, pasta falan bir şeyler hazırlasam mı?
Bence yeterlidir. Hiç zahmet etmeyin.
Anne ben o zaman eşyaları getireyim. Sen Emir'i al.
Ver bakalım. Bak anne. Tamam bebeğim. Annem çok özledim seni. Ay, ay bak, bak anne. Bak anneye bak. Aşkım. Bak anneye bak. Aşkım.
Çok teşekkür ederim Lale Hanım. Hem fikir verdiniz hem de canla başla çalıştınız.
Rica ederim, inşallah işe yarar.
O zaman görüşmek üzere.
İyi günler, görüşürüz.
Lale.
Ne işin var Onur senin burada?
Asıl o adamın ne işi var burada?
Ya sen beni ne hakla takip edersin?
Lale. Çünkü sen hala benim karımsın. Tamam mı? Asıl sen ne hakla o adamı eve getirirsin ya? Bir de adamı geçiriyorsun burada.
Onur, okul için kermes düzenliyoruz. Açık arttırma yapacağız.
Ee?
E'si spor salonu, böyle spor malzemelerini iyileştirmek adına bu da. Ya müdür de bizim iki ayağımızı pabuca soktu. Uğur Bey'le malzeme arıyoruz, eşya arıyoruz satılacak. Bir öğrencimizin babası da oyuncakçıymış. Dükkanına gittik, malzeme aldık. Şimdi eve geldik, annem bir şeyler ayarlıyor. Anladın mı? Ayrıca en azından ben senin gibi yapmıyorum Onur.
O ne demek şimdi?
Alman dilberleriyle yemeğe çıkmadan önce iyi düşün demek.
Lale.
Ya tamam.
Onur Bey, bugün oyuncakçıda olanlar için kusura bakmayın tekrar.
Sorun yok Samet.
Ben bugün sizden sonra Nergiz'le konuşmak için çiçekçiye gittim. Gitmez olaydım. Nergiz'i öyle görmez olaydım. Nergiz'imden o lafları duymaz olaydım.
Kim acaba?
Belki Lale Hanım gelmiştir. Yaptıklarından pişmandır. Özür dileyecektir. Belki Nergiz de gelmiştir onunla birlikte. O da pişmandır. Kim bilir?
E bunları anlamak için kapıyı açmak gerekiyor değil mi Samet?
Doğru söylüyorsunuz Onur Bey.
Samet.
Ha.
Kapı.
Ha.
Kapı demesek açmıyor ya, kalkmıyor yerinden. İlla kapı diyeceğiz.
Onur Bey.
Bacanak.
Bacanak, bana bir oda ver. Benim de bir evim olsun ha. Ama istediğim zaman böyle girip çıkabileceğim bir ev. En azından birkaç günlüğüne bacanak ha.
Ben de böyle açamadım kollarımı. Gitme Nergiz diyemedim Kurtuluş abi.
Beyler. Bu gece burada kalabilirsiniz. Ama ne olur fazla bunaltmayın beni. Zaten benim derdim bana yeter.
Yok, şurada otururum ben.
Gel gel.
Bak sen şu Erol'a. Ne yere bakan ne yürek yakanmış meğerse.
Ay Lale bu muymuş?
Bir de Onur eniştemden şüphelenmiştik. Ay bakar mı bu kıza be?
Bakar mı bakar vallahi.
Ha. Ay evet doğru diyorsun ablacığım. Bakar mı bakar vallahi, erkek milleti değil mi yani? Ay hem de ay, bir kadına iki kuzen mi yani? Ay ne ayıp şey.
E tabii kadın zengin. Neden bakmasınlar?
Ay, insanlar para için neler yapıyorlar.
Onlara güvenen, onları seven kadınları böyle bozuk para gibi harcıyorlar ya.
Filiz'e yazık ya. Hamile bir de Filiz ya. Yaşayacağı şeyler mi bunlar? Hiç salonda hayal ettiğimiz gibi çıkmadı Layla. Kolay gelsin. Ay bunlar şahane. Ellerinize sağlık. Ay inşallah hepsini satacağız bugün.
İnşallah hepsini.
<laughs> Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Her şey tamam mı? Bir ihtiyacınız var mı?
Yok hocam.
Ben şunu bir tadına bakacağım biraz. Ellerinize sağlık. Şahane olmuş.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ne dersiniz Lale Hanım? Başaracağız sanki. Yeterince para toplarız gibi.
İnşallah ben de öyle umut ediyorum. Ay abla. Ay kim bu? Ay ben seni yerim. Gel bakayım. Gel.
Ay çok tatlı maşallah değil mi?
Evet.
Aman annesi Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın. Ay. Ay abla ya iyi ki geldin. Vallahi o kadar ihtiyacım vardı ki sana.
Ay ablacığım olur mu herhalde? Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi ya? Maşallah böyle tıkır tıkır işliyor ha.
Çok şükür. Abla bu dolma şey mi? Eda'nın annesinin yaptıkları mı bu?
Ay evet ablacığım, Eda'nın annesi yaptı.
Ha?
Vallahi aramızda kalsın yalnız annemden çok daha güzel yapmış ha.
Ay ellerine sağlık.
Duymasın. İyi, iyi. Tamam hadi bak işimiz gücümüz de iyi gidiyor o zaman.
Ay çok şükür. Çok şükür. İyi ben o zaman karşı tarafa bakayım. Orada bir tahta bulurum. Oraya bir maşallah yapayım. Nazar değmesin.
Hadi.
Azıcık ye sen de ye.
Yerim yerim.
Aç kalma.
Tamam hadi. Hı.
Nünüm.
Ne var Kurtuluş? Niye geldin? Ha? Yetmedi değil mi? Yetmedi ortalığı karıştırdığım falan. Gelip bir de kermesi mi dolandırayım dedin?
Yavrum ayıp ediyorsun ama kalbimi kırıyorsun nünüm. Niye kermese şey yapayım? Lale'den utanıyorum. Yemin ediyorum çok utanıyorum nünüm.
Hı. Kurtuluş, sende bir kalp yok. Sende utanılacak yüz de yok. Kalbi kırılan da utanan da benim.
Yavrum, ne olur bana bir şans daha ver benim. Çok kötüyüm yani.
Hı hı.
Abi.
10 lira beyefendi, 10 lira.
Beyefendi?
10.
Yuh. Acayip güzel olmuş. Şey yapalım.
Hadi.
Tamam.
Hadi şimdi gidebilirsin. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ne kadar güzeller.
Yok mu arttıran? 300 lira. Satıyorum, sattım. Efendim, okulumuzun beden eğitimi öğretmeni 100 liralık kalpağı 300 lira vererek okulumuzu ne kadar sevdiğini sizlere göstermiş oldu. Teşekkürler. <laughs> Uğur Bey, artık o kalpağı kışın da başınızda görmek isteriz. Yok, giymem diyorsanız başı üşüyen bir meslektaşınıza, bir amirinize hediye edebilirsiniz. Sayın veliler, kıymetli öğretmenler, şimdi sırada bu gün için... Teşekkür ederim efendim. Lale Hanım'ın kendi elleriyle hazırladığı bu ses deneme 1-2, mikrofon bozuk.
Teraryum. Teraryum.
Terstanyumu açık arttırmaya çıkarıyorum. 100 liradan. Var mı arttıran?
150 lira.
Beyefendi 150 lira dedi. Yok mu arttıran? Satıyorum.
Ben baldızımın öyle var ya, el emeği göz nuru yaptığı şeyle 3 kuruşa sattırmam nünüm. 500 lira.
500. Beyefendi 500 lira dedi. Satıyorum.
Seni Allah kahretmesin Kurtuluş, sanki cebinde verecek param var da.
Yavrum ama.
Hadi yavrum. Hadi şimdi ver.
Vallahi satıyorum.
Ya 500 liraya böyle şey mi olur hani pamuk eller cebe? Okulumuza bir yardım hadi. <laughs> Yani yavrum.
Satmak üzereyim. Satmak üzereyim. Vallahi satacağım. Sat. 20 bin.
Bu ne be? Aa.
20 bin mi? <clears throat>
Yemin ediyorum bacanağım ha. Bacanağım nünüm. Can kurtaranım geldi yemin ediyorum.
<laughs> 20 bin mi? Beyefendi, Lale Hanım'ın bu adını bile söyleyemediğim şeyini 20 bine beyefendiye kaktırdım. <clears throat> Sattım. Sizi böyle alalım lütfen. Hem tanışmış oluruz hem de ürününüzü teslim etmiş oluruz. Buyurun.
Herkese merhaba. Ben Onur Sarıhan. Öğretmeniniz Lale Sarıhan'ın eşiyim. Ayrıca spor salonunuzun ne eksiği varsa şirketimin sponsorluğunda karşılamak istiyorum. Siz de bugün kazandığınız parayla diğer ihtiyaçlarınızı karşılarsınız.
Bir dakika! Bir dakika! Ben sana sarılırım ya. Vallahi sarılırım. Gel. <laughs> Lale Hanım, siz de gelin lütfen. Şu güzel anı bir fotoğrafla ölümsüzleştirelim. Buyurun.
Oh, nihayet. Ay dizi keyfim başlayacak. Ay ay. Ha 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 ha. Ay. Ay hayır ya. Ay hayır ya. Aa, şaka gibi. Aa, Filiz, Ne oldu yavrum?
Songül teyze.
Söyle annem.
Ben evi terk ettim, artık burada yaşayacağım.
Aa, dur, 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 tamam, tamam. Aa, Filiz ne oluyor? Dur ağlama yavrum. Ağlama.
Abla bir an önce toparlanıp gidelim tamam mı? Ne olursun bak. Tamam. Oyalanmayalım, çıkalım gidelim buradan bir an önce. Şunu o tarafa koyar mısın? Konuşmak bile istemiyorum. Yüzüne bakmak istemiyorum.
Tamam ablacığım, tamam sakin ol.
Tamam mı? Gidelim bir an önce.
Lale. Lale ne oldu?
Ne mi oldu? Sen her zamanki gibi yine her şeyi paranla satın alabileceğini ispatladın.
Ben ne yaptım şimdi? Okula bir faydam olsun diye.
Bak Onur, etrafına iyice bak. İnsanlar bugün için çok emek verdi. Ama sen insanların emeklerini hiçe sayıp paranla bütün problemi çözdün. Bravo.
Lale saçmalama. Yaptığım her şeyin altında bir art niyet aramaktan vazgeç artık.
Lale Hanım, iyi misiniz?
İyiyim.
İyi.
Anlamıyorsun Onur. Anlamayacaksın da.
Haklısın Lale, anlamıyorum. Asla da anlamayacağım seni. Çünkü ben ne yapsam sana ters geliyor. Yaptığım her şey gözüne batıyor. Sen beni hayatından çıkarmışsın Lale. O yüzden biz en iyisi boşanalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.